Sezai Karakoç, İstanbul altı Ocak bin dokuz yüz altmış dört. Sevgili kardeşim, Nuriciğim, sana mektup yazamadım. Kusura bakma. Ergani'den Kasım sonunda aldığım bir mektup beni perişan etti. Hala kendimi toparlamış değilim. Arkadaşlar gelince unutur gibi oluyorum ama yalnız kalır kalmaz başlıyor hüzün, keder, melankoli. Melankoli, melankoli. Asrımızın çökerten krizi. Evet, sevgili Nuriciğim, babamı kaybettim. Şu kalemimin ucundan bir çift kara güvercin gibi havalanan iki kelimenin gerisindeki siyah tablo. Siyah tabloyu sana anlatayım Nuriciğim. Ben yalnız bir maddi sebebi hayatımı kaybetmedim. Adeta manevi sebebi hayatımı da kaybettim. Bir medeniyet yıkıldı benim için, bir kainat çöktü, başıma bir iyon sütunu devrildi. Ve ben şimdi kelimenin ortodoks anlamıyla yalnız kaldım. Ve Yılmaz, senin o bir Diyarbakır yolları boyunca ve bir kirli tren ışığı çerçevesinde gördüğün, kendini kendi hür iradesiyle yalnızlığa mahkum etmiş kardeşim, tek sahibini ve arkadaşını da kaybetti. İşte Allah'tan başka her şeyi fani görmemiz için yitip artacak bir sebepler demeti. Bu demeti koklamayan sevimli bir yaratıktır belki ama insan asla.